EZ GAMİNG kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben EZ GAMİNG kanalından Barış. Bugün sizlere arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'a nasıl map yükleyeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'a map yüklemek için öncelikle Maps for Minecraft PE uygulamasına ihtiyacınız var arkadaşlar. Burada arkadaşlar beğenilen mapler, adventure mapleri, L mapler, creations, minigame, most downloads, most likes, most region, other, parkour, redstone mapleri bulunmakta. Arama yerine de işte istediğiniz map'i yükleyebiliyorsunuz. Ben şimdi işte Other map'inden kafama göre bir tane map indireyim. Mesela ben A Battery House'u indirmek istiyorum. Map'in üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Install diyorsunuz. İşte böyle bir yer çıkınca şu hani bu yer çıkınca inmiş demektir. Buradan arkadaşlar ayrılıyorsunuz MCP Master uygulamasını. Bu arada Google Play Store'dan rahatça ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Ama Google Play Store olması gerekiyor. App Store'da yok bu uygulama. Minecraft'a giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ileriki videolarda Minecraft Pocket Edition'a mod nasıl yüklenir, Block Launcher nedir, nasıl kullanılır ve Minecraft 0.15.0'da tanıtacağım. Ben şu anda 15.0'da oynuyorum. Hemencek arkadaşlar o daha demin indirdiğimiz dünya büyük ihtimalle arkadaşlar bizim en altımıza indi. En altta, tam en altta olması gerekiyor arkadaşlar dünyanın. Ben de yanlışlıkla bazı dünyalara giriyorum arkadaşlar, özür dilerim. Arkadaşlar en altta olması gerekiyor. Evet arkadaşlar ki bakın A Battle House. Map'in üzerine tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, fark ettiyseniz o map bu arkadaşlar. A Battle House. Büyük ihtimalle arkadaşlar adamlar kandırmış mı lan, ev nerede? Arkadaşlar böyle bir sorunla da karşılaştık. Büyük ihtimal arkadaşlar bende map şu anda bug girdi. Ev uzaklarda demek ki. İşte arkadaşlar bu şekilde MCP Master uygulamasından ve Maps for Minecraft PE uygulamasından Minecraft'ta map, mod ve benzeri şeyler yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Minecraft'ta map yüklemek bu kadar kolay arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.